Güzel bir açıklama yaptınız, şunu düşündürdü bana. Yani adil koşullarda bir seçime gitmedik dediniz ki bu konuda herkes hemfikir. Normal şartlarda bir batılı ülkesinde olduğu gibi bir seçim olsaydı partiler oturur koalisyon müzakereleri yaparlardı. Hatta ilk sonuçlar gelmeye başladığında hangi iki partinin veya üç partinin koalisyon olacağı veya hükümet kuracağı belli olurdu. Ve diyelim ki kral, kraliçe veya cumhurbaşkanı ona görevi verirdi. Türkiye'de bunlar olamıyor. Neden? Çünkü 7 Haziran'dan önce bir yığın bir şey yaşadık biz. Bundan dolayı da Mehmet Altan'ın şimdi bahsettiği normalleşme adımlarını çabuk atamıyoruz. Belki üzerinden bilmiyorum birkaç seçim daha geçmesi gerekecek. Yani ne dersiniz?
Katılmıyorum. Aslında burada da yine seçmenlerin çok sağduyulu davrandığını düşünüyorum ve böyle bir sağduyu yok sayarsa siyaset Türkiye zaman kaybettirir ama çok riskli.
Bu seçim yeterli mi?
Dolayısıyla tekrar ediyorum, kırmızı çizgileri çizmek kolay, ayrımcılık yapmak kolay, nefret söylemi kolay, insanları ezmek kolay. Ama bir şeyleri inşa etmek, birleştirmek, ortak paydada buluşmak, özveride bulunmak, fedakarlık yapmak, empatiyle yaklaşmak zor. Dolayısıyla burada hem CHP'ye hem MHP'ye hem HDP'ye düşen parti çıkarları ve kendi tabanının çıkarlarının ötesinde Türkiye'nin çıkarlarını, ülke çıkarlarını düşünerek geçici bir hükümet bile olsa ortak payda neyse bu üçünü bir araya getiren bunların üzerinde bir işbirliği ve meclisi de bu şekilde çalıştırmak. Burada bir 17-25 Aralık sorgulanmalı. Kamuoyu da bunu talep ediyor. Yani yasalar çiğnendiyse, bir yolsuzluk varsa, hırsızlık varsa bunun hesabı sorulmalı. Yapanın yanına kalmamalı. İkincisi yargının bağımsızlığı, yargı karşısında herkesin eşit olması, istikrar istikrar deniliyor. En büyük istikrar yasalar karşısında her vatandaşın eşit olduğu bir ülkede tesis edilebilir. Yargı bağımsızlığı olmadığı sürece gerçek anlamda bir istikrar da tesis edilemez. Bu iki kritik nokta var. Üç partinin de buluştuğu. Bir de üçüncüsü var. Sembolik de olsa seçmen açısından önem taşıdığı için söylüyorum. İki kere yargı tarafından kaçak olduğu tescillenmiş olan Aksaray'ın boşaltılıp Cumhurbaşkanı'nın Çankaya Köşkü'ne dönmesi yönünde sembolik de bir ortak noktada buluşuyor bu üç parti. Dolayısıyla geçici bir hükümet belki partilerin ideolojileri paralelinde kimi kararlara imza atamasa da Bu geçici hükümet Türk siyasetini yeniden rayına oturtmak, yargı bağımsızlığın konusundaki büyük yaralara merhem olmak ve vatandaşa aslında meclisin bir kişinin vesayetinde olmadığı duygusunu aşılamak açısından büyük takdir toplayacaktır. Ve akabinde yapılan bir seçimde de seçmenlerin teşekkürü bu partilerden esirgemeyeceğini düşünüyorum. O yüzden de hem CHP'yi hem MHP'yi hem HDP'yi biraz bu açılardan da meseleye bakmaları gerektiğini düşünüyorum. Belki kısa bir dönem için mecliste var olacaklardır ama daha uzun dönemde seçmen gerekli teşekkürü verecekleri destek ve oyla onlara gösterecektir diye düşünüyorum.